Bir yandan da ekonomiye ilişkin aktaracağımız haberler var. Malum e, geçtiğimiz günlerde yapılan düzenlemelerle birlikte memurların, memur emeklilerin yapılacak zam oranı netleşti. Peki o zamlı maaşlar hesaplara ne zaman yatacak? O tarihte belli oldu.
S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına Ocak ayında yüzde on beş virgül yetmiş beş, memur emeklilerine ise yüzde on bir virgül elli dört oranında zam yapılmıştı. Zamlar kök aylıklara yansıtıldı ve E-Devlet'te erişime açıldı.
Peki yeni maaşını merak edenler E-Devlet'te nasıl görecek?
Şifrenize giriş yaptığınız E-Devlet'te çalışma hayatım bölümüne gelmeniz gerekiyor. Buradan emekli seçeneğine tıklayacaksınız ve detaylı bilgiye geldiğinizde yeni zamlı maaşınızı görebilirsiniz. Örneğin bu emeklinin zamlı maaşı yirmi bir bin üç yüz kırk dört lira. Buna sekiz yüz elli üç lira ek ödemede eklenecek ve yeni maaşı yirmi iki bin yüz doksan yedi lira olacak.
on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıkacak olan en düşük emekli aylığı içinse meclis mesaiye başladı. Ama Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen teklifin genel kuruldaki görüşmeleri bir hafta sonrasına kaldı. Dolayısıyla S S K emeklileri on yedi Ocak'tan itibaren hesaplara yatmaya başlayacak olan maaşlarını on iki bin beş yüz lira olarak alacaklar. bin dokuz yüz altmış dokuz liralık zam farkı ise bir sonraki ay hesaplarda olacak. Yani en düşük emekli aylığı alan bir emeklinin hesabına Şubat ayında on dört bin dört yüz altmış dokuz lira maaş artı bin dokuz yüz altmış dokuz lira fark olmak üzere toplam on altı bin dört yüz otuz sekiz lira yatacak. En düşük emekli aylığının üzerinde maaş alanlarsa S S K emeklisi ise on yedi yirmi altı Ocak tarihleri arasında, Bağkur emeklisi ise yirmi beş yirmi sekiz Ocak tarihleri arasında zamlı maaşlarını almış olacak.
Örneğin bu emeklinin zamlı kök maaşı on üç bin dokuz yüz seksen altı lira. Buna beş yüz elli dokuz lira ek ödemede eklendiğinde yeni maaşı on dört bin beş yüz kırk altı lira oluyor. Bu rakamda en düşük emekli aylığından fazla olduğu için bu emekli bu ay zamlı maaşını hesabında görebilecek.
Memur emeklilerinin zam farklarının ise ay sonuna kadar ödenmesi bekleniyor.